Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyici kardeşlerim. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle SLENDRİNA The Killer 1'i bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sizlerle SLENDRİNA The Killer'ın birini bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Beni şimdiden izlediğiniz için teşekkürlerimi ileterek arkadaşlar, aşağıdan da kanalıma abone değilseniz abone olarak, like atarak, bildirim zillerini açarak kanalıma destek katkı sağlamış olursunuz diyerek arkadaşlar. O zaman sizleri daha fazla beklemeden, daha fazla sıkmadan oyuna geçmek istiyorum. O zaman arkadaşlar, oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. SLENDRİNA Killer 1'i oynayacağız. 8 kitap bulup bu kapıdan çıkıp kaçacağız arkadaşlar. Hadi o zaman 8 kitap bulmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, Slendrina sadece bu modda Slendrina var dediğim gibi. Başka kimse yok. Şimdiden bir kitap buldum arkadaşlar. Sizler de buraya kadar izlediyseniz ve bu tarz korku videolarının, çılgın korku videolarının devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan ücretsiz şekilde kanalıma abone olup like atıp bildirim zillerini açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar diyerek. Lan! Gördünüz mü arkadaşlar? Yemin ederim kesin sizler de gördünüz. 10 saniye geriye sarın, kapının orada Slendrina'yı gördüm. Bak. Arkadaşlar, oyun çok korkutucu cidden. Belki yıldızı düşük oyun olabilir. Ne bileyim, fazla oynanmayan bir oyun olabilir. Fakat oynadı mı da saran bir oyun arkadaşlar. Cidden korkutucu. Slendrina. Yani arkadaşlar, normalde ben hiçbir figürsel karakterlerden korkmuyorum. Kurgusal karakterlerden. Fakat Slendrina beni korkutmayı başarıyor. Çünkü adamda jump scare diye bir şey var ya, onu bir atıyor. Hayatımız böyle yani kayıyor, öyle bir şey oluyor arkadaşlar, cidden öyle bir pis bir şey var. Jump scare olmasa, Granny gibi gelip bizi kovalasa arkadaşlar, tamam diyeceğim. Korkmam bir o kadar da. Ama aniden karşımıza çıkınca şimdi aniden de ben de bağırıyorum, böyle bir çığırıyorum yani, yapacağım başka hiçbir şey yok, cidden korkutucu. Ekrana ne oldu lan? Lan sonra virüs bulaştırmasın lan telefona. O bağırışma ne? Buradan sonrası yolun sonu yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümde de bir sürü karanlık bir boşluk var. Hiç gidesim yok fakat gitmek zorundayım. Evet arkadaşlar, geriye tam tamına 6 kitap kaldı. 6 kitap daha bulursak diğer bölümdeki gibi kaçıyoruz arkadaşlar. O zaman hızlıca 6 kitap bulmaya hızlıca 6 kitabı bulup Killer 1'i, Killer 2'yi, Killer 3'ü bitirmiş olacağım. 3 serisinde 3'ünü de bitirmiş olacağım arkadaşlar. Hızlıca Killer 1, Killer The door is locked diyor. Kapı kilitli diyor arkadaşlar. Hadi bana bir kitap ver baba. Arkadaşlar, bu arada Killer 2'de miydi? Killer 3'te miydi? Bir kapıyı açtım, karşımda böyle bir karakter.
What? Kan var. Kan var. İçeride belki kasap bıçağıyla bekleyen birisi var, bizi bilemeyiz arkadaşlar. O yüzden ben ilk önce şu kapıyı açacağım. Abi kitap. Ya arkadaşlar, bu kapıyı hiç açasım yok. Sanki bir şey var mı? Lan! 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 Geri korkan. Kilitli. Kilitli. Bunun içinde bir şey var ki kilitliyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar son 6 kitap kalması gerek. Evet, yok 6. Kaç kitap kaldı ya? Bir dakika. Evet arkadaşlar, 5 kitap kalmış, pardon. Tam bir anlayamadım. Cidden. Lan! Lan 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 oğlum. Oğlum, kalbime mi indireceksiniz beni? Ne yapıyorsunuz siz oğlum? Öyle gelinir mi, havadan uça uça geliyor. Ya kadın hem uçuyor hem ışınlanıyor. Bunda nasıl bir özellik varsa. Ya bu bağırışmalar nedir? Bu nereden geliyor baba ya, söyleyin de biz de oraya gidelim. Evet arkadaşlar, son 4 kitap kaldı. Lan! Lan dibime ışınlanma bari. Kalbime mi indireceksin? Yüreğime mi indireceksin? Kalbime niye yanıma niye ışınlanıyorsun ya? Biraz 2 metre uzağıma ışınlan. Ben bu oyunları oynaya oynaya en son kalp krizi geçirerek ölüp gideceğim ya kesinlikle. Bir de arkadaşlar buna korku denmez de daha korkunç oyunlar var. Onlar da tabi buna yüklenir mi bilmiyorum ama oynayabildiğim kadarını yükleyip oynuyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Ne yaptın kardeş? Yeni kapı mı getireceğim buraya takacaksın? Niye bunu sökmüşsün? Sök işte, tak buraya. Allah Allah. Tavanlar da bir kötü ya. Bu arada alçak tavan arkadaşlar. Boyum bile yetmiyor. Koşarken kafamı çarpıyor. Aha, yeni bir kapı. Abi bura çok fena kalabalık ve büyük, geniş. Burada SLENDRİNA %99 çıkacak arkadaşlar. Çıkmazsa ben bir daha bu oyunu oynamayacağım. Kesinlikle çıkacak o birazdan. Yok, çıkmadı, hayda. Ya bak, çıkar diyoruz çıkmıyor. Çıkmaz diyoruz çıkıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir iş, ben anlamadım ki. Son 3 kitap kaldı arkadaşlar. Oyunu bitirmemize son 3 kitap kaldı. Ben niye bu kadar erken oyunu bitirdim bilmiyorum ama sanki biraz erken oldu gibi arkadaşlar. Burada artık başka bir işimiz kalmadı. Başka yere gidiyorum. Evet arkadaşlar, sizler de buraya kadar ilerletmeden buraya kadar tam bu dakikasına kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkürlerimi ileterek arkadaşlar Slendrina'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Granny, Hello Neighbor gibi bu tarz videoların, bu tarz korku oyunlarında devamının gelmesini açarım. Açtım.
Kan var burada. Ama arkadaşlar bu kapı kapalı, kilitli. Şimdi biz ne bekliyordum ben aslında, sizlere söyleyeyim mi? Burada kan var ya, ya burada bir iskelet ya da bir ceset ya da bir kanlı bıçak falan görmeyi bekliyordum. Fakat hiçbir şey yok. Normal boş bir oda. Ben de anlayamadım. Bir yer. Yeni bir yere geldik lan. Aha. Heh, yapma. Son iki kitap. Arkadaşlar. Kendimde değilim. Çok ciddiyim, kendimde değilim. İki defa jumpscare'a uğradım ve üçüncü de giderdim, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar harbi kalbim duruyordu ya. Güm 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 atıyor şu anda. Ya SLENDRİNA, siz ne yapıyorsunuz dostum? Adam kalpten mi götürme derdindesiniz ya? Anahtar bu. Çok kötü arkadaşlar. Hem buradan jumpscare'a uğradım hem o taraftan, iki taraftan da jumpscare'a uğradım. Çok korkutucu bir olay. Of, 3 oldu bak. Bak aynı anda 3 tane jumpscare'a uğramak arkadaşlar cidden büyük bir güç. Kimse kaldıramaz. Şu an zaten kalbim güm güm atıyor var ya arkadaşlar. Duymuyorsunuz da. Ben hissediyorum şu an kendi kalbimin atış hızını duyduğumu. O kadar ya, cidden yapan ellerine sağlık. 10 numara 5 yıldız bir korku oyunu yapmış. Karakteri de ayrı bir korkutucu. Cidden kim yaptıysa ellerine sağlık arkadaşlar. Ama bu kadar jumpscare eklemese oyuna bir tık daha güzel olabilirdi aslında diyeceğim de. Bu sefer de oynamayacak ama ya. Bence güzel oyun. Yani korkmayacaksak, gerilmeyeceksek, ürpermeyeceksek bu oyunun ne amacı var oynamaya? Yani doğru değil mi arkadaşlar? Bu arada buralara geldim mi gelmedim mi diye bir kontrol ediyorum. Ben anlamadım, bu ne ya? Cezaevi koridorları gibi arkadaşlar, baksanıza. Çok dar arkadaşlar. Çok dar. Aşırı dar. Şimdi arkadaşlar harita da vermediler. Ben haritaya bakarak bir harekete geçerdim. Bir yerler bulurdum. Bu arada arkadaşlar ben hala kitabı bulamadım. Ben şöyle bir kitabı bulayım. Bir tane daha kitap bulursam videoyu başlatırım, bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar çok uzun sürecek gibi geliyor. Zaten son iki kitap kaldı aslında. Yeni yerler keşfetmeye çalışacağım. Yeni yerler keşfedince videoyu başlatırım. Şimdilik herkese görüşürüz. Buralara geldim mi lan ben?
Arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu başlatmam lazımdı videoyu. Yemin ederim kapıdan girdim. Burada normal sakince bir insan yürüdüğü gibi yürüyordum. Şu kova şuradaydı arkadaşlar. İsterseniz geriye sarın buraya ve bir önceki geldiğim dakikaya bakın. Burada kova vardı ya. Buraya fırladı arkadaşlar. Kalbim duruyordu yemin ederim. Keşke video kaydında olsaydı. Keşke ya. Ya bu yüzden de aslında videoyu dondurmak istemiyorum. Çünkü her yerden bir şey olabilir. Belki şu kova düşecek birazdan. Yani o yüzden videoyu da fazla dondurmak istemiyorum. Fakat yapacak bir şey yok. Bu arada yeni yerler keşfedemedim arkadaşlar. Hala 6 kitapla kaldık. Benim acilen bir iki kitap daha bulup bu evden çıkmam lazım. O zaman ben bu iki kitabı bulunca video başlatırım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar, tekrardan başlangıç noktasına geldim. Çıkışın olduğu yere. Bu iki kapıyı açmışız fakat burayı açmamışız. Ben hızlıca buradan ilerlemek istiyorum. Büyük ihtimal burada yeni yerler bulacağımızı düşünüyorum. O zaman hızlıca bir gidelim. Bu arada tekrardan Slendrina karşıma çıktı. Olur. Bura benim geldiğim yerler değil mi dostum? Yemin ederim oralar. Ben tekrardan başlangıç noktasına gidiyorum. Hatta başlangıç noktasına değil de şu ikinci koridordan girmek istiyorum. Belki bir şey görebiliriz. Yok arkadaşlar, yok. Aa, bulduk. Aa, son bir kitap. Son bir kitap kaldı arkadaşlar. Son bir kitap, kaçmamıza son bir kitap. Onu da hızlıca burada koridorun sonuna geldik değil mi? Bir şey yok, tamam. Koridorun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan dönüp tekrardan bir kitap bulacağım arkadaşlar. Oradan öyle. Sıkıştık burada arkadaşlar. Slendrina da gitmiyor. Ben Slendrina gidince videoyu başlat. Oradan hala bir kontrol edeyim. Yemin ederim orada ya. Arkadaşlar orada. Arkadaşlar, Slendrina gitti bu arada, onu da söylemek istiyorum. Son bir kitap kaldı. Slendrina gitti arkadaşlar. Orada sıkışmıştım ya Slendrina tarafından. Gitti arkadaşlar. Çıkışın olduğu yere geldik. Son bir kitap bulursak buradan çıkabileceğiz arkadaşlar. Ben son bir kitabı daha bulayım, videoyu başlatırım. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben o son bir kitap bulup videoyu başlatırım. Arkadaşlar, tekrardan düştüm aşağıya. Bir anahtar buldum burada, hızlıca anahtar almak istiyorum. Yeni yer bu arada. Burada bir kitap bulacağımı kesinlikle eminim. Tam bir dur.
Arkadaşlar, kesinlikle burada bir kitap bulacağımı düşünüyorum. Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne oluyor, bu ne? Kaçtık. Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Killer 1'den de kaçmayı başardık ve hızlıca 8 kitap buldum ve Exit'a doğru gidiyorum. Fakat gitmeden önce şurayı çok merak ettim. Oraya bir bakmadım. Tamam, bir şey yok burada. Evet arkadaşlar, çıkışı bulunca videoyu başlatacağım. Şimdilik herkese görüşürüz. Zaten oyun bitti daha. Daha oyun bitti arkadaşlar. Ben çıkışı bulup hemen kaçayım. Çıkışa yaklaş, çıkışa gelin, videoyu başlatacağım şimdi, görüşürüz. Ve arkadaşlar, çıkışı bulduk. Killer 1'in de sonuna geldik. Killer 2'yi de bitirdik. Killer 3'ü de bitirdik. Ve Killer 1'i de bitirdik arkadaşlar. Karşımızda çıkış kapısı duruyor. O zaman ne bekliyoruz? Hızlıca şu çukurdan, şu evden çıkalım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, hızlıca exit'a basıp buradan çıkıyorum. Oh, son kez şöyle bir bakalım. Çünkü bir daha gelmeyeceğim. SLENDRİNA! Bir yerlerden benim sesimi duyuyorsan şunu da duy. Senin bu evine bir daha hayatımda ayak basmayacağım. Tamam mı? 8 kitabı da buldum ve kaçıyorum. Sen de artık burada yalnız yalnız ne yaparsın bilmiyorum ama hadi ben gidiyorum. Bir daha görüşmemek dileğiyle. Hoşça kal. Lan! Tamam, gitmiyorum gitmiyorum. Vallahi gitmiyorum. Tamam tamam, gidelim. Şaka yaptım ha. Çık. Bas. Oh be, çık. Bağır bağır, son bağırışın olacak bu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle SLENDRİNA THE Killer'ın birini bitirdik ve sonuna geldik. İkisini de bitirdik, üçünü de bitirdik. Onu da diğer YouTube, bu YouTube kanalımdan bulabilirsiniz arkadaşlar diyerek bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye.